Herkese merhabalar. Bugünkü videomda iki bin on üç yılında vizyona giren ve türünün en iyilerinden olan zombi filmi World War Z'yi inceleyeceğim. Film senaryosunu Max Brooks'un Zombi Savaşı adlı romanından alıyor. Yönetmen koltuğunda Alman Marc Forster yer alıyor. Başrolünde Brad Pitt'in yer aldığı iki saatlik bir uzunluğa sahip bu filmin ayrıca I M D B puanı yedi olarak karşımıza çıkıyor. Zombi filmlerinin en iyi olarak nitelendirebileceğimiz ve Will Smith'in başrolünde olduğu Ben Efsaneyim filminden sonra Dünyalar Savaşı Z bu çıtayı yüksek bir yere çıkarıyor. İki filmde de konu aynı fakat farklı temalarla hayatta kalma hikayesini nefis bir şekilde ele alıyor. Tabii ki farklı zombi filmleri ve dizilerini de hesaba katarsak bu iki film türünün enlerinden olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dünyalar Savaşı Z filminde Brad Pitt'in hayat verdiği Gerry Lane karakteri filmin kilit kahramanı. Sorunları çok iyi analiz edebilen ve yorum katabilen biri olmasının yanı sıra soğukkanlı ve çözüm odaklı biri. Hali hazırda emekli olmadan önce kendisi Birleşik Milletler'in Genel Sekreterinin araştırma görevlisiymiş. Mesleki donanıma sahip Gerry öncelikli olarak ailesini korumaya çalışan bir baba aynı zamanda. Nereden çıktığı belli olan fakat nasıl ortaya çıktığı belli olmayan bu zombi virüsünü araştırmaya başlayan insanlarla bir araya gelerek tek tek ipuçlarını takip etmeye çalışıyor. Henüz bu zombi salgını başlamadan önce ülkesine duvarlar inşa etmiş olan yani bu salgına hazırlıklı olan Kudüs'e kadar gidiyor Gerry. Ardından araştırma tesisi bulup bütün izlemlerini ortaya koyarak araştırmacılarla tartışmaya başlıyor. Her ne kadar söylemesi kolay görünse de Gerry başından geçen bu olayları kolay atlatamıyor, yola çıktığı arkadaşları, askerleri bir bir kaybediyor ve bir başına kalıyor. Bundan dolayı da kendisine görev bildiği zombi kelimesinin ilk ortaya çıktığı Güney Kore'ye bile gidiyor. Böylesi meraklı ve akıllı bir araştırmacı hiç kimsenin aklına getirmediği bir fikri ortaya koyarak onun peşinden gitmeye başlıyor. Yola çıkarken kendinden hiç emin değilken zaman içinde ipuçlarını yakalıyor ve böylece görevini yerine getirmeye başlıyor. Ne var ki dünyanın birçok yerinde üstünlük sağlayan ve bölgeleri kapatan zombiler onu hayatından edebilecek kadar güçlü. Gerek gerilimi gerekse işlenişi gayet yerinde olan ve izlemeyi erteleyenler için başarılı bir konuya sahip olduğunu filmin özetine geçmeden önce söylemeliyim. İzleyeni zaman zaman korkutabilen, zaman zamansa heyecanlandırıp empati kurduran Dünyalar Savaşı Z filmini izlemediyseniz burada durdurup izlemenizi tavsiye ediyorum. İzleyenler içinse hadi bakalım World War Z'de neler yaşanmıştı. Tayvan'da başlayan ve on iki ülkeyi etkisine alan salgın gitgide yayılmaya devam ediyordur. Bu esnada ise Gerry Lane karısı ve kızlarıyla birlikte dışarıya çıkmışlardır. Tam bu anda ana yolun kapandığını ve trafiğin sıkıştığını görürler. Gerry arabasından inip olayları kontrol etmek ister. Ardından bir polis memuru onlara arabalarını terk etmemelerini söyler. Arabaya geri bindiği anda Gerry'ye uyaran polis memuruna koca bir tır çarpar ve bütün trafiğin içinden geçer. Gerry soğukkanlılığını koruyarak bu tırın açtığı yolu takip eder. Ortalık ana baba günüdür.
İnsanlar çıldırmış ve bir kaçış haline girmişlerdir. Arka koltukta iki kızını kontrol altına almaya çalışan karısına destek olan Gary, kontrolünü kaybettiği an başka bir araba onları çarpar ve savrulurlar. Güç bela aracın içinden çıkan Lane ailesi gözüne bir karavanı kestirir ve ona doğru koşmaya başlar. Etrafındaki olayları büyük bir profesyonellik içinde gözlemleyen Gary işte o an anlar neler döndüğünü. Bu salgının insanda yaşattığı değişimi gözleriyle görür. İçinden on ikiye kadar sayar ve bir adamın eski kimliğini kaybedip farklı bir şeye dönüştüğünü görür. Bütün bu durumu kavrayan Gary ailesini alarak karavana biner ve kaosun içinden kaçmayı başarır. Kızlardan birinin astımı vardır ve astım atağı geçirmiştir. Yanlarındaki çantayı kaybettiklerinden dolayı ilaca ihtiyaç duyan küçük kız için eczane aramak zorunda kalmışlardır. Bu sırada ise Gary'i eski meslektaşı Terry Umutoni arar. Başından geçen felaketleri anlayan Gary'nin aranmasının sebebi eski günlerin hatırına değil, Terry'nin Gary'e ihtiyaç duymasından dolayıdır. Bu adam Gary'den kendisini korumasını ister. Müsait bir zamanda onu alacaklarını belirtir ve telefonu kapatır. Gary ailesiyle birlikte bir süpermarkete gelirler. Burası müthiş kalabalıktır ve insanlar erzak almak için yarışıyorlardır. İvedilikle aradıkları ilacı ve erzakları almaya giden aile korkunç olaylarla karşı karşıya kalır. Marketten çıktıkları vakit karavanın çalındığını görürler. Ardından ara sokaktan giderek bir apartmanda sığınmayı düşünürler ve oraya doğru yönelirler. Burada da patlamalar yaşanır ve bu hastalıklı insanlar onları takip etmeye devam eder. Soğukkanlılığını bir an olsun bırakmayan Gary apartmana ailesiyle birlikte girmeyi başarır. Arkalarından kapıyı kilitleyerek oda aramaya başlarlar. Küçük kızlarından biri bir dairede yaşayan birilerini görmüş, onlara seslenmeye başlamıştır. Ardından aile hızla bu odaya girerler. Burada da bir aile vardır. Mecbur kaldıkları için onların yanına sığınırlar ve arkadan kapıyı kapatarak soluklanmaya vakit bulurlar. New Jersey'ye son hızla yayılmaya devam eden bu salgından sonra Gary ailenin yanında bir gece geçirir. Dinlendikten sonra hareket hayattır diyerek ailenin babasıyla birlikte gitme isteğinde bulunur. Gel gelelim adam bu teklifi kabul etmez ve ihtiyacı olanları alması konusunda Gary'e yardımcı olur. Gary ise kollarına sert kartonlar bantlayarak önlem alır. Gerim gerim geren ve dikkatli olmaları gereken apartmandan çıkmayı başaran Gary bu hasta insanlardan kaçmaya çalışır. Saldırı anında ailenin küçük çocuğunu yalnız halde görür. Çatıya çıktıklarında kendini binanın kenarına atar Gary ve içinden saymaya başlar. Çünkü ağzına enfekte olmuş kişinin salgısı bulaşmıştır. Bir şey olmadığını anladıktan sonra onları almaya gelen helikoptere binmeyi başarırlar. Arkalarından koşansa küçük çocuğun enfekte olmuş babasıdır. New York'un yaklaşık üç yüz yirmi iki kilometre doğusundaki Atlantik Okyanusu'nda Birleşmiş Milletler Komuta Gemisi Argus'a iniş yapar bu helikopter. Terry ile buluşan Gary ailesine yatacak yer ayarladıktan sonra yardım üssüne giriş yapar. Burada Doktor Fezbeck bu hastalığın virüs kaynaklı olduğunu, dolayısıyla aşı bulunması gerektiğini öne sürüyordur. Burada ilk defa zombi kelimesi geçer. Bu kelime ilk olarak Güney Kore'deki Camp Humphreys üssünün yayınladığı bir bildiride geçmekteymiş. Doktor Festbeck ise bu bölgeye gitmek ve sorunun kaynağını tespit etmek için görevlendirilmiştir. Ardından Gary'nin asıl mesleğini burada öğreniriz. Kendisi Birleşmiş Milletler'de Terry'nin en iyi araştırmacısıymış. Yüzbaşının isteğiyle Gary'nin Doktor Festbeck'le birlikte bu bölgeye gidecek olan time katılmasıdır. Gary bu teklifi reddetse de yüzbaşı bu gemide faydasız insanların yeri olmadığını ve faydalı olacak kişilerin ranza beklediğini dile getirir. Durum o ki Gary bu teklifi reddederse ailesiyle birlikte Philadelphia'ya dönmek zorunda kalacaktır. Böyle bir şey olmaması için karısı, kızları ve Tommy'nin güvenliği adına Gary'nin bu görevi kabul etmekten başka bir seçeneği yoktur.
Sometimes the thing you thought was the most brutal aspect of the virus turns out to be the chink in its armor.
Gary ve Tim Güney Kore'ye uçak ile giriş yaparlar. Yakıtı bitmek üzere olduğu için bölgeye inen uçakta eli titrek tetikte olan doktoru uyarır Gary. Bölgeye giriş yaptıklarında ise yoğun sisin altında bir çatışma çıkar ve geri çekilen ekip uçağa yönelir. Koşarak geri dönen doktorun ayağı kayar ve eli tetikteyken silahı ateşleyerek kendini öldürür. Bu esnada ise Gary ve Tim'in yanına Güney Kore'deki askerler gelir. Birlikte bildirinin yayınladığı yere doğru giderler. Buradaki asker onlara yaşanan olayları anlatmaya başlar. Bir hafta öncesinde doktorun odasında bir zombi vardır ve onu tedavi etmeye çalışıyordur. Uyanan zombi bu doktoru ısırmıştır ve onu dönüştürmüştür. Zombiye dönünen doktor yedi sekiz hastayı da bu şekilde öldürmüştür. Gary bunları öğrendikten sonra bildirinin yapıldığı bilgisayarları sorar ve sağına döndüğünde bütün hepsinin parçalanmış olduğunu öğrenir. Burada bir eski C I A ajanı olan deli adamla konuşmaya başlar Gary. Bu adam silah satıcısıdır ve Gary'e çok önemli bir bilgi verir. Bu bilgi ise henüz salgın başlamadan önce İsrail'in ileri düzey önlem almış olmasıdır. Öyle ki salgının başlarında ülkeye giriş çıkışları kapatarak gitgide büyüyen felaketi önlemeye başarmıştır. Gary bunu duyduktan sonra rotasını kafasında çizer. Kudüs'e yani İsrail'e gidecektir. Şimdi ise uçağa geri dönmek kalıyordur. Tim kaçış için yola koyulurlarken Karen, Gary'nin ona verdiği telsizle kocasını aramıştır tam bu anda. Sese karşı hassas olan zombiler için bu telefon araması onları uyandırır ve ekibin peşine takılır. Büyük zayiat veren Tim'den geriye yalnızca pilot ve onun yardımcı pilotu geri kalır. İkisi birlikte uçağı Kudüs'e doğru uçurur. İsrail'e giriş yapan Gary, İsrailli bir ajan olan Van Brun'la görüşme yaparak nasıl bu önlemleri aldığını sorar. Van Brun, dünyanın dört bir yanından gelen zombilerle ilgili ilk raporları yakından takip eden ve hükümetini yaklaşan tehdide karşı uyaran ilk kişiler arasındaymış. İsraillerin bir ulus olarak tehlikeye karşı genellikle temkinli davrandıklarını, çünkü daha önce de yok olma işine geldiklerini ve bunun bir daha olmasına asla izin vermemeye kararlı olduklarını söyler. Bu zombi bildirgesindeki olası farklı bir senaryo durumunda ne yapılacağını düşünen son adam, yani bu tehlikeye kuşkuyla yaklaşan kişidir Van Brun. Bu adama Hindistan'daki ilk vakayı soran Gary, cevapların bu adamda olmadığını öğrenir. Bu sırada ise İsrail halkı kutlamalar yapıyordur ve aşırı gürültüye sebep olmuşlardır. Duvarların arkasındaki zombilerse bu sese dikkat kesilmişlerdir. Gelen sese doğru koşmaya başlayan zombiler farkında olmadan bir insan merdiveni oluştururlar. Böylece önlem alınmasına rağmen İsrail'e zombiler giriş yapar.
You're letting people in. Every human being we save is one less zombie to fight.
Çıkan kaosta Wamdrun yanındaki askere seslenerek Gary'i götürmesi gereken yerin bilgisini verir. Gary bu askerle kaçarken etrafından yığınla zombi geçiyordur. İsrail helikopterleri bu zombileri öldürmeye çalışır. Kaçınılmaz son yakındır. Bir köşeye sıkışan Gary ve askerler bombayla saldırı yapmaya başlarlar. Bu esnada bu kadının kolunu bir zombi ısırır. Tam karşısında askerin ısırıldığını gören Gary refleksle birlikte kadının kolunu keser. Kanayan yeri kapatırken içinden on ikiye kadar sayar ve kadının dönüşmediğini görünce askerlerle birlikte kaçmaya başlar. Etrafında dönüp duran Gary bir yolcu uçağını gözüne kestirir ve kalkışa geçmek üzere olan bu uçağı durdurtup içine biner. Geçici de olsa da kaçmaya başaran Gary iki farklı görüntüye şahit olmuştur. İlki zombilerin peşinden geldiği fakat yaşlı bir adamın saldırmadığı, ikincisi ise zombilerin lösemi olan bir çocuğun yanından geçip gittiği andır. Gary bunları düşünürken Segan adındaki bu kadın ona kesmenin işe yaradığını nereden bildiğini sorar. Gary ise bilmediğini söylediği an Güney Kore'deki bacağı sakat olan ve doktorun hastalarından biri olan o askeri anımsar. Anlaşılan o asker de bacağı ısırıldıktan sonra onu kesmiştir fakat Gary'e söylememiştir. Bu ipuçlarını yakalayan Gary telefonu eline alarak karısını arar ve onu Terry'e bağlamasını ister. Terry'den kendisine en yakın araştırma tesisinin nerede olduğunu öğrenmek ister. Sonrasında ise pilotla Terry'i konuşturan Gary uçağın Galler'deki bir sağlık örgütüne doğru yol almasını ister. Gary bütün ipuçlarını birleştirerek doktor Festbeck'in demeye çalıştığı o küçük detayı yakalamış, bu virüsün zayıf noktasını öğrenmiştir.
And the hard part was seeing the crumbs for the clues they are. Sometimes the thing you thought was the most brutal aspect of the virus turns out to be the chink in its armor.
Ne yazık ki Gary ve Segan'ın bulunduğu yolcu uçağında bir zombi vardır ve uçağın arka kısmını ele geçirmeye başlamıştır. Gary bulunduğu bölüme girmemesi için zombilerin önüne bavullarla barikat kurmaya çalışsa da gerçekleşecek olan kaosu önleyemez ve Segan'la birlikte köşeye sıkışır. Kadının pantolonundan aldığı el bombasını atmaktan başka çaresi kalmamıştır. Bombanın patlamasının ardından arka kısımda yoğun bir hava akımı gerçekleşir. Kendisini ve Segan'ı koltuğa kemerle kilitler. Uçağın düşmesinin ardından gözlerini açtığında karnının altından ve sırtının arka kısmına kadar bir parça girdiğini görür. Koltuğundaki kemeri çözen Gary etrafında kadını aramaya başlar. Şans eseri o da bu uçaktan az yaralı bir şekilde kurtulmayı başarmıştır ve ikisi yakınlardaki araştırma tesisini aramaya koyulurlar. Yürüye yürüye Dünya Sağlık Örgütü'nün araştırma tesisine girmeyi başarırlar. Bu esnada ise ailesi Gary'nin öldüğünü sanıldığı için komuta gemisinden tahliye edilmek zorunda kalır. Terry her ne kadar bu durumu onaylamasa da Gary'den haber alınamadığı için onun öldüğü düşünülüyordur. Kapıda yığılıp kalan Gary uyandığında başında bekleyen iki farklı adamı görür. Ardından Segan'ı sorar ve buradaki adamlar Gary'nin telefonunu gösterirler. Gary'nin kim olduğunu bilmedikleri için ona şüpheyle yaklaşan iki adama telefondaki numarayı aramasını söyler Gary. Böylece Gary'nin kim olduğunu öğreneceklerdir. Telefonu direkt olarak Terry açar ve Gary kendisini tanıtması için bir ricada bulunur. Ardından neden telefonu karısını açmadığını öğrendiğinde ailesinin bir mülteci kampına gittiğini öğrenir. Bu dakikalardan sonra Gary başından geçenleri anlatır ve Uçaktayken aklına gelen virüsün bir zayıf noktası olabileceği fikrini etrafındaki araştırmacılara anlatır. Gary burada fikrini açıklamaya koyulur. Teorisi şu şekildedir. Hasta olanları yani zombilere herhangi bir aşı yapmayacaklardır. Aksine sağlıklı olan kişilere yüksek ölümcül oranı olan fakat tedavi edilebilir bir patojen enjekte etmek fikri söz konusudur. Bu sayede zombiler hastalıklı bağışıklığa saldırmayacaktır ve bu ölümcül patojen kamuflaj görevi görecektir. Bu
Like a river around a rock. Why? I think because those people were sick. I think they were terminal, and these things could sense it. I think they're spreading a pathogen, and they need a healthy host.
Buradaki kadın virüs yerine bakteri yoluyla bulaşan patolojik hücrelerden söz eder. Her halükarda ikisi de gelişmek için canlı bir konağa ihtiyaç duyuyordur. Gary'nin teorisini biraz uçuk gelse de herkes onaylamıştır fakat tek sorun bu patojenlerin bulunduğu odaya ulaşmaktır. Binanın diğer kısmında yer alan bu bölgede nasıl zombilerin ortaya çıktığını kamera kayıtlarından Gary izler. Kendisine gelen ilk örneği inceleyen aşı geliştirme müdürü Spillman parmağına enjektörün batması sonucu dönüşüm geçirmiştir ve böylece tesisin diğer kısmı zombilerle dolup taşmaya başlamıştır. Gary ise oraya gitmek zorunda olduğunu bildiği için Segan'la birlikte bir hazırlık yapar. Yanlarına da bir araştırma görevlisi daha katılır ve birlikte bu bölgeye doğru gitmeye başlarlar. Aradıkları odaya üçü birlikte yol alırken sessizce ilerlemek zorundadır. Ne var ki en ufak bir ses onların dağılmasına sebebiyet verir. Gary bütün zombileri kendine çeker ve diğer ikisinin kaçmasını sağlar. Büyük bir zombi grubu Segan ve adamın peşine takılır. Kameradan onları izleyen diğerleri kendilerine doğru gelen Segan ve diğer adamı kapıdan içeri güç bela alırlar ve kamera odasına dönerek Gary'nin nerede olduğuna bakarlar. Gary doğru odaya giriş yapmış ve patojenlerin bulunduğu hücreye gelmiştir. Saldırı aletini kapının önüne koyup içeri girmiş ve her şeyi toplayarak geri gitmek istemiştir. Gel gelelim kapalı kapının tam dibinde bir zombi Gary'yi beklemeye başlamıştır. Burada başka çaresi olmadığı için taşıdığı patojen dolu şişeleri kendine uygulamayı düşünen Gary kameraya karşı bakarken kaçınılmazın gerçekleştiğini düşünerek kendisine patojeni enjekte eder. Bir süre bekledikten sonra yeni hücrelerin vücuda dağılması gerçekleşir ve Gary kapıyı açarak zombinin yanından öylece geçip gider. Böylece teorisi ispatlanmış ve olumlu sonuç vermiştir. Elini kolunu sallayarak koridordan geçen Gary bütün insanlığı kurtaracak başarılı bir yöntem geliştirmiştir. Bu teori sayesinde dünyaya aşılar dağıtılmaya başlanmış ve insanlar bu aşıları vurularak zombilerin yanından geçmeye başlamıştır. Zombilerin ablukaya aldığı yerlere ise bombalar atılmış ve alevli silahlarla bölgeler temizlenmeye çalışılmıştır. Gary de nihayet ailesinin yanına kampa dönmüş ve onlara kavuşmuştur. Gary için bu bir son değil, başlangıçtır.
If you can fight, fight.
Head north if you can.
Hello? Is there anyone out there hearing this?
Help each other.
Mexico City has been declared a complete loss.
Filmin sonu Gary için bir son gibi değil aslında. Bulduğu tedavi yöntemi için kat ettiği yollar ve karşısına çıkan facialar belki de onun zihninden hiç silinmeyecek. Onun kalan yaşamı burada başlıyor. Ayrıca burada bir detaya daha değinmek istiyorum. Gary bu virüsün zayıf noktasını fark ettiği anlarda duyduğu sesler azalıyor ve direkt ipucuna dikkat kesiliyor. Misal zombiyi ilk gördüğünde içinden saymaya başlar ve ardından yaşlı bir adamın etrafından geçen zombilerin ona hiçbir şey yapmadıklarını görür. Ve burada da pür dikkat adamı inceler ve sesler kesilir. Bu sayede Gary virüsün zayıf noktasını fark edebilen biri olur. İşte bizler de onun bu fikirleri faaliyete uygulama çabasını izleriz film boyunca. Filmin birçok temasını anlamak mümkün. Korku, ayrıcalık ve yaşamın gitgide kırılması, savaş ve bunun maliyeti. Kimi ülkeler strateji geliştirip kendi korumasını sağlarken kimi ülkelerde virüsün çok fazla etki etmeyeceğini, bir kıyamet senaryosundan çok abartılmış bir salgın olduğunu öne sürüyor. Filmin başlarında haberlerde anlatılanlarda gördüğümüz kadarıyla bir salgının başlangıcı gerçek anlamda faaliyetine geçene kadar ve insanları öldürmeye başlayana kadar ciddiye alınmıyor. Gary ise bütün bunları fark eden ve ardından kendi ailesini koruyabilmek için kendini feda eden bir adam olarak karşımıza çıkmıştı. Gary tanıştığı insanlardan bilgiler topluyor, onların ayağına gidiyor ve zombileşmenin önüne geçebilmek adına hayatını tehlikeye atıyor. Bu süre zarfında ailesinin hayatta olması onu ayakta tutuyor. Eğer ailesi tehlikeye girseydi ve bunu korumak için geri dönmek zorunda kalsaydı belki de kaçınılmaz son, yani dünyanın yok olma eşiğine gelmesi an meselesi olurdu. Ki bu senaryoda bizleri The Last of Us dizisine götürüyor. Orada da salgının önüne geçirememesi ve dünyayı etki altına almasını izlemiştik. Bundan farklı olarak The Walking Dead'de ise salgının önüne geçilmesinin imkansız olduğunu görmüş ve artık insanlar kaynaklar için birbirlerini öldürme eşiğine gelmiş olduğunu izlemiştik. Bu film ise bunlardan farklı olarak anında müdahale etmenin ve bilimi kullanmanın ne kadar etkili ve kesin bir çözüm olabileceğini aktarıyor. Gerek araştırma kısmı gerekse bu virüsle savaşma kısmı olsun, iki etkende bir adımda yani geride özellikle yaptığı için seçilmiş doğru adam vasfını koruyor. Tanıştığı doktor onun algılarını açıyor, etraftan edindiği bilgilerse algılarını dolduran cevaplar oluyor. İsrail'deki ajan Warmstrong'un ona birçok bilgiyi vermesi fakat aradığı cevapların bu adamla olmaması hali ona yardımcı oluyor aslında. Gary işgal edilmeye başlayan Kudüs'te gördükleri sayesinde cevaba ulaşıyor. Gerek işlenişi gerek tema ve çekimleriyle bu film zombi türündeki en iyi filmlerinizden biri olabilir. Aksiyon, dram ve gerilim dozunu gayet yerinde olan World War Z her yönüyle uğraşılmış on yıl önce vizyona girmiş bir film olarak bizleri karşılamıştı. İzledikten sonra tekrar tekrar izlettiren ve devamı çekilmesi istenmesine rağmen tek seferde çok daha iyi olabilecek bir film. İzlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Şimdiden keyifli seyirler.